Mı e, canın doluyor hemen. Bir şekilde canını doldurman lazım. Demin ondan düşmedim ben ha. Adam sıktı ya bana. Yoksa kırk sekiz defa düşmüştüm ya. Adam götümün dibine geldi uşaklar.
Fuck you, asshole. Fuck you, asshole.
Ya Murat abiye bir adam var. Vurabilir misin onu acaba? Eee kili ben aldım bana saymadı. Urus. Üf ya uf. Niye o zaman ben o kadar damage vurdum adama?
Amına koyayım silahını bulmuş. Aha. Kendi mayınına down oldu.
Geliyorum.
Oo, ne oluyor lan?
Siktir.
I'll be back.
Arkadaşı geliyor havadan. Enayi yedi.
Nasıl? Aa bak ben de kendi silahımı buldum Murat.
Bu ne oğlum, adam R P G yapmış ki.
I'll be back.
Baksana buraya bak Mehmet az gel.
Geliyorum.
Abu bak abu.
Fuck you, asshole.
Pembe R P G R P G oynuyor. Amına
Adamlar arkamda uşaklar.
You.
koyduğumuz sapığı seni.
Gel abi bize.
Geliyor aha.
La, la bana kim sıkıyor?
Güzel vurdum ona, zırhı yok. Ama benim de silah da yok.
La Semtex'i kendime atayım. <laughs> Anan oyun gibi. Yenge abi yine bu tuvalette tuvalette.
Aa. Şey niye patladı?
Tuvalet.
Munition box.
Oo.
Murat geri gel. Bana doğru gel. Hayır, fark etmez.
Fuck you, asshole.
Pompalı var Murat.
Vurdum hepsini vurdum.
Güzel, ben silahlarımı alayım abi yolun ortasından.
Al al.
Muratçımın beş kili var. Adamlar geliyor, bir kişi geliyor. Bak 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 bak. Pink yedim, pink yedim, pink yedim Murat, pink yedim.
Fuck you, asshole.
Sık sık kesme.
Çatıya indi, ben ona bir şey yapamam.
Çatıda mı?
Çatıya indi, ben ona bir şey yapamam.
Aynen abi buraya yok çat. Altta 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 Engin abi. Ya bak bırakacağım oyunu ya. Ha buradan bana sıkayım. Bırak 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 öldürdüm kendimi. En son bırakacağım oyunu.
Bana da sıkıyor galiba aynı yerden de.
Sıkar abi.
Yerden sniper at.
Oo, bu ne lan?
Yukarıdaki binada. Ha mavi kim? O da düştü.
Kalksam da kalksam da düşecek beni.
Sen bas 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 sen.
Yat yere yat, yere yat, yere yat, yere yat.
Çatıda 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 çatıda
Tamam.
Yere yat.
çatıda solda arkanda.
Yere yat Murat.
Heh, orada arkanda arkanda. Tamam.
Yere yat.
Atayım kafasına.
Alın size U A V.
Geliyor enişte.
Fuck you,
Oo.
İşte üst katta.
asshole.
Ha burada.
Solda.
Hatta koş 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 koş. Bana sıkma Engin abi. Biri sıkayım.
Beşi. Karambolde giderken.
Canı hiç yok, canı hiç yok, canı hiç yok. Atla vur, atla vur, canı hiç yok. Oğlum o kadar adam vuruyor, kaybolmaya kimse deli olacağım.
Ne biri?
Nasıl sikeyim deli olacağım.
Bana sıkayım. Uuu. Kapatsana Murat ya.
Niye kapatacağım?
Ne oluyor lan?
Sıkıldım ya.
Çok kalabalık, çok.
Fuck you.
Oğlum alakasız adam bana aşağıdan sıkıyor ya.
Oğlum bu kim lan? Bu kim?
Kilo yüz kırk bile baba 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 kesme gel. Lüt lüt. Liti Cruz diyor. sıfır sekiz. Artvin neymiş herhalde?
Aa sıçtım.
Artvin Borça'dan.
Nereden adayım var?
Bu bir tane A W P var. Nereden attığı belli değil. Aha sarı kim? Glow. Yeşil Murat. Gene aranızda bir, bir buçuk kilometre var arkadaşlar.
Aşağı paradan sep geldim abi.
Para, şu parasızlık var ya neler yaptırıyor genç delikanlı.
<chuckles>
Gencecik uşaklar parasızlıktan.
Para çıktı. Para çıktı diyecektim, vurdu beni.
<chuckles> Drop geldi, gel drop'a.
Abi L M G'ne sıçacağım ya.
İki kişi var Engin abi.
on tane, on tane L M G verdin bana ya.
Abi burada Engin abi, Engin abi.
Drop'a atlayılır değil mi? Nasıl alacağız drop'u?
Engin abi orada bekledim.
Aa, yanlış yere attım lan şeyi. Adamlar çadır madır her türlü deldi bizi.
Engin abi geliyor bana.
Abi o ne kötü bir sıkmaktır ya.
Aa! Ana!
O ne kötü bir sıkmaktır ya. Dümdüz oyunculara öldük ya.
Murat, Murat adamları görmen ne yaptı?
Fuck you, asshole.
Haşet ettim adamları.
O sonuncunun zırhını kırmasaydım siktiydi seni vallahi.
<chuckles> Ama şimdi öyle düşündün mü?
İşte takım oyunu bu ya şimdi.
Tabii.
Abi böyle bir göğüs üstü atladım kardeşim.
Almış.
Oh.
Öyle bir at.
Ahmet şurada bir munition box var. Alabiliyor musun onu?
Ney?
Aldım ben aldım tamam.
Açtım lan, munition box açtım hacı.
Değil mi?
Right.
Drop alamadım ben. Drop.
Munition Box'ların kralını açtım ben az önce ya.
Sıkalım. Muhammed paranı markete at. U A V açalım.
At gel. Al. Bu evim drop. Neyse drop'a gerek yok.
Şey drop var işte.
Gel gideyim ben drop alayım. Silahım var ama.
Fuck you, asshole.
Gel Engin abi yukarı gel. Yukarı gel.
Geliyorum. Ha bura açık munition box dolu anasını satayım.
Aynen. Açtık beş on beş. Bakayım sıfır doksan bir nasıl?
Şurada iki kişi var. Onları alalım uşaklar. Haydi. Gelin bakayım.
Nerede?
Üç kişi onlar Murat. Yanlış bakıyorsun.
Tamam bir birisi şu an benim benim binada.
iki, iki abi iki. Üstteyim Murat.
Right. You asshole.
Bir kişi kaldı.
Aşağıda o. Ha burada.
Hangi aşağıda uşaklar?
Koşaya burada. Ha burada bir yerde koşaya Murat. Altta mı?
Nasıl kaçmaydı bu? Bu nasıl bir kaçmaydı? Enişte üye bas ya.
Niye? Ha burada bir kişi var. Ha ben de ben de.
Şeyim var.
Ses var. Murat.
İki kişi burada, iki kişi.
Fuck you.
Burada iki kişi var.
Al, Muhammed'e. Ha tamam.
Vurdum abi.
Nerede? Nerede Murat?
Fuck you,
Tamam
Abi ben size
asshole.
tamam.
geliyorum. Ben size
Sen
Fuck you.
geliyorum. Ben size geliyorum.
U A V bassana enişte.
Ha burada iki kişi var.
Şey var. Cluster var bende. İşaretleyin nerede olduğunu.
Abi ha burada adamlar.
Gördüm, attım onlara. Biri arkadan sıkıyor bana. Abi nereden gördün beni de sıkıyorsun bana ya?
Al smoke attım abi buraya.
I'll be back.
Vibe güzel. Güzel. Ha burada iki kişi vardı. Ne oldu onlar?
Vurdum hepsini.
Güzel. Ben bir tane öğü patlattım. Al size. Öyle aşağı gel aşağı.
Gene adam var orada.
Oo.
Aşağı inme inme. Burayı tutalım.
Abi inmeyelim de bu nasıl?
Arkadan biri sıktı bana, haberiniz olsun.
Yalandan sıkarım öyle dur.
Aa çıktı dışarıya.
Pinkle pinkle pinkle.
Fuck you.
Ne oluyor la? Üstümüzde adam var burada. Gel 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 gel. Kaçıncı kat?
Kaçıncı kat?
Üstte çatıda.
Aynen. Gel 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 koş koş. Koş.
Gidelim mi o? Enişte yok.
Geliyor geliyor.
Haydi haydi haydi.
İki, bir kişi daha.
Bir kişi. U
Gel.
Bir kişi ama.
A V'de bir kişi gözüküyor.
<coughs> Gaz var bende.
Nerede? Ha çatıda. Yo.
Ha bu arkada atladı altına.
Av.
Altta. En alt kat.
Oğlum bu nasıl kaçma?
Engin abi sık sık sık.
Kesin PlayStation camı.
Öldü mü abi? Güzel.
Sikti onu, sen ne diyorsun?
Öldü tabii, sade koşay adam. Hiçbir şey yapmıyor ki. Sade koşayı.
Haydi çatıya alalım, çatıyı çatı.
Gel. Almışı bak saçma.
Kesin, rap, kesin hileci diye raporladı beni o. Koşun çatıya koş.
Firesell var. Ee, biri.
Cluster var bende uşaklar. Düşmeyin.
Bana self lazım. Self görürse hazırlarım.
Self bana da lazım.
Aynen. Burada orada aşağıda adamlar var. No ikisi. Ha buna sıksana. Ulan.
Uşaklar arkadan gelenlere de dikkat edin ha.
Aynen.
Ne işe yarıyor bu kar doksan sekiz ben anlamadım yani.
E geçen metaya girdi.
Kardeşim kafasına denk getiremezsin. Bir şey yaramıyor.
Oraya portal mı salladın Murat? Ha burada burada çık. En alt kat.
Uşaklar yerimiz çok güzel. Burayı savunmamız lazım. Özellikle arka tarafa doğru.
Aynen aynen.
Aynen abi de.
Arkayı savunup ben şu alta bir mine atayım.
Hadi abi. Abi zipi at gel bana.
Gelen olursa.
Bana gel zipi at.
Tam şu köşeye bir tane attım.
Self alı geliyorum ben.
Tamam.
Dikkat et.
Ha self bedavaymış. Self artı U A V kardeşim ya. Allah Allah.
Engin abi Engin abi geç. Engin abi geç. Sen de self al kendine bir tane.
Ben selfie'mi alayım.
U A V'ye bakın. Şuradan adamlar gelecek uşak.
Bir de abi. Uuu çok aşağıda aynen. Ha burada bir kişi.
İki, iki takım, iki takım.
Fuck you.
Atladı size adam atladı. Ha burada ha burada burada. Durup çekecek Murat. Ha burada Murat.
Fuck you, asshole.
Uuu sana atayım Murat. Nereden atayacağım? Uuu. Murat gelsene abi geri biraz.
Ha burada cluster var.
Ha buradalar, ha burada. Buradalar.
Fuck you.
Tamam.
Geliyorum ben, altta kaldım.
Murat down olduydu az da.
Koşarım, koşarım size doğru.
Murat olarak gitsek bir anlamı yok.
Olmadı işte. Enişte cluster'ı buraya at.
Çabuk Engin abi.
Dur. Neresi bir daha göster.
Fuck you.
İşaretli bak.
Fuck you.
Tamam.
Çok kalabalık lan orada. En az dört kişi var orada.
Attım.
Engin abi.
Başkası attı.
Ben attım ben.
Murat abiden çıkayım. Vur vur vur.
Bir tane daha buldum.
Güzel.
Ha down var.
Aynen yedi abi gördüm. Arkamızdan gelmesin adam.
Aynen arka sıkıntı.
Da arkamızdan gelemez tamam.
Oo alan bizde.
Back.
Alan bizde. Bir cluster daha çıktı.
Me- mermi bitti.
Bir cluster daha çıktı dandik sandıktan.
Munition box'ın var mı Engin abi?
Munition box'ım şey var. Ultra box var bende. Her şey.
Abone al.
Aç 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 aç.
Abone al.
Tamam alayım dur. Aç Ultra Box'ı açsaydı ya. Keşke onu açmasaydı.
Ultra box yok yok. Ultra box'ı açma. Aa self.
Self var.
Var selfie.
Ultra box'ı en son açarız kardeşim. İstiyorsan açayım ama yazık olmaz.
En son dedim öldük. Aç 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 aç. Yazık olmaz abi.
Açma açma açma.
Oğlum öleceğiz zaten biraz daha.
Yok ya sesleme, ne öleceğiz zaten. Salak mısın amına koyayım? Çık oynama o zaman, siktir.
Oğlum alan, alan bizde on num-, on numara alan.
Adamlar loadout aldı ha, buraya bak. Loadout aldı şuraya.
Fuck
Tamam tamam.
Geleni vuracağız.
you.
Güzel.
Aldırma herif o loadout'u, tamam mı?
La oğlum Murat ayağını s-
Siktir git amına koyayım. Olduğum yerde duruyorum.
Alayım mı?
Aldı, aldı onlar galiba ya.
Yok yok.
Yok yok yeni attıydı.
Hepsi alamam.
Aldı aldı söndürüyor daha. Aldılar onu.
Engin abi benim mermi de bitiyor ha A R yani ben öldükten sonra bir
Kardeşim boş,
Belli bir süre sonra sönüyor enişte o.
anlamı yok.
boşa sıkma kardeşim o zaman. Ne yapayım?
Aa, ama o sıkmak zorundayım. Hani adam desktop
Cluster geldi bu adamlar cluster attı şey. Şu bin, şuraya
Dört takım kaldı.
bak bak çıkıyor bana çıkıyor bana.
adam girdi.
Kırık.
Ha buradan gördüm. Mermi geçirmiyor ki ev. Engin abi sen onu atsana.
Niye mermi geçirsin?
Aç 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 aç.
Açtım ha. Ha.
Ya zorun ne senin onunla?
Lazım olmayacak daha acil.
Açtım.
Sen anlamıyorsun. Bekle.
Ee, tabii. Bizim olmaz.
I'll be back.
O zaman sıkabildiğiniz kadar sıkın uçak.
Aynen. Mermi var nasıl olsa yerde. Kesme kesme. Aa kesme. Solda sol.
Alan.
Uuu, ulan Murat senin yanında beni vuruyor. Ten.
Kaldırıyorum ben seni bırak. Dikkat et ama düşme.
Tamam abi. Atıyor bana.
Nereden attı o?
Fuck you, asshole.
Adam kaldırıyor öyle. Nereye tutacağız?
Havaya bak, havaya bak, havaya bak. Havaya bak, havaya bak. İki
Ha
Yerin, yerin kenarı.
kişi, iki kişi.
tamam. Tamam.
Atacak. Bu soldakini ben vuracağım.
I'll be back.
Hava hava mavi. Uuu, o nasıl inmek? Bir tane mermi gitmedi ona biliyor musun? Atlayacağız ha Murat.
Adam drop'a indi. Adam drop'a indi. Drop alacak. Alan geliyor uçaklar. Dikkat edin.
Atlayacağız Engin abi. Ha buraya Murat atsana buraya acı.
Biraz bekle ya.
Aa, atıyor, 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 atıyor.
Dibine kadar bekleyelim ya.
Aynen aynen dibine kadar bekle.
Abi dibine kadar da gösterdirtmeyelim bize adam.
Nerede? Cluster atayım oraya da biraz hareket.
Şurada at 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 enişte orada bak. Oraya at.
Fuck you.
Tamam, tamam şimdi atla.
Çabuk ol, çabuk ol. Gelin yanıma. Ha burada çatıda. Ölü. Murat kaçay Murat. Murat.
Murat yerim güzel. Murat yerim güzel.
Murat ha burada. Bana bir çıkay. One. Uuu Murat. Koruyun beni koruyun. Ateş et.
Lan ne koruyacağım size?
Ateş.
Siktir git öl amına koyayım. Geber ya. Allah Allah.
Türkmüş ya. Rastgele sıkay.
Salak adamsın ya.
Saçtan geçirdin ya. Neyse maskem var Engin abi buradan alırsın. Lazım olur. Gördün mü nasıl atayım?
Enişte bizim bizim binayı
Alan bizde.
Dokun marketten.
alacağız gene enişte.
Engin abi marketten dokunsana bak Engin abi. Param var.
Ha?
Ya sağında Murat sağında oğlum. Güzel.
Mortgage autoloader.
Gel.
Thanks bro.
Enişte bizim binayı almamız lazım gene.
Ben atlarım çatıya. Ama silahım yok.
Buraya alan vurmayacak.
Fuck you, asshole.
Gel öyle gel öyle gel öyle.
Ben çıktım. Ya da buraya. Biraz sakin olun.
Oğlum asist. Gel öyle gel öyle. Vur sık sık kesme kesme.
Şimdi munition box lazımdı bize uşaklar.
İşte Muhammedciğim sağ olsun.
Abi arkada vardı abi, olanları al, armorları al. Ha burada. Oo, yo, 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 yo. Ha, atacağız. Siz maskeniz var, benim yok hiçbir şey.
Gel Murat, zırhı yok.
Bas, bastım ona gaz.
Git vur, zırhı yok. Atla atla, zırhı yok.
Nerede adam? Görmüyorum ki ben adamı.
Murat nerede adam acı dediği gibi?
Köşede köşede alanda gel.
Oğlum nerede bu ya?
Oğlum be sen sonra ya.
Ne saklandı adamla?
Engin abi baktı o tarafa da göremedi.
Baktım şeyin içine bile girdim ya.
<laughs>
Nerede o?
Köşede abi, sağda bak, sağda sağda.
Allah Allah ya.
Sen bıçakladın onu herhalde Engin abi, öyle anlıyorum.
Ben böyle kafasına bir vurdum taşla.
<laughs>
Taşla ezdim kafasını kardeşim.
Neyse bugünlük bu kadar yeter Murat.
Aha.
Ya bu bu kadar mı yeter? Mehmet gelecek daha amına.
Ya Mehmet'i komik. <laughs> Akşam hilelerle uğraşamayız. O kar doksan sekizi var, yere vuruyor kafası. <laughs>
Neyin kafası?
Kar doksan sekizin susturucu.
Kardeşim kafası yere vuruyor derken öyle.
İyi bakayım ben çıktım. Ne der kafam.
Hayda.
Niye çıkaysın
Niye?
Kafam kafam şişti ya.
da?
Kafam şişti ya.
Yok yok, Mehmet'i arayarım, o da gelecek.
Mehmet oğlum daha da gelmez ki Mehmet.
Niye gelmesin?
Zannetmiyorum ya. O çocuk gelecek işten daha başka işi yok. Bugün Perşembe'ydi, illaki biraz yoğunluk vardır.
Hemen arayarım Mehmet.
Şimdi adam meğer pazarda şey açıyor lan.
Ara <laughs> Tezgah.
Tezgah açayım. Yoğunluk olacak şimdi.
Ara bakalım.